Merhaba, kalbi ışıklı dostum. Tüm değişimlerin ve mucizelerin mümkün olduğu yere, kalbinin ve zihninin derinliklerine hoş geldin. Şimdi rahatça otur. İstersen uzan ve gözlerini kapa. Derin bir nefes al. Bir an için tut ve yavaşça bırak. Bıraktığın nefesle beraber vücudundaki gerginliğin çözüldüğünü, bedeninin ağırlaştığını hisset. Tekrar derin bir nefes al. Nefesini tut ve bırak. Yüz kaslarının gevşediğini, boynunun, ensenin ve omuzlarının rahatladığını hisset. Kapalı göz kapaklarının ardında gözlerin rahatlıyor. Çenen rahat. Tamamıyla gevşemiş durumdasın. Bilinçaltına hoş geldin. Burası senin sonsuz gücünün kaynağı. Gücünü niyet ettiğin her şeyi gerçekleştirmek için kullanabilirsin. Buraya gücünü istediğin gibi kullanmanı sağlamak için geldik. Etrafına şöyle bir bak. Burası nasıl bir yer? Belki bir orman, belki bir deniz kenarı, belki uçsuz bucaksız kırlar, tarlalar, belki de tamamen ışıklar içinde bambaşka bir diyar. Ama senin diyarın. Hava, sıcaklık, sesler, kokular, görüntüler tam senin istediğin gibi. Tam önünde sağlam, güzel bir kuyu var. Ağzı altın bir kapakla örtülmüş. Bu kapağı aç. Kuyudan göz okşayan güzel bir ışık yayılıyor. Her şeyi iyileştiren sonsuz şifanın altın rengi sıcak ışığı. Bu ışığın kalbini ısıttığını, seni sardığını, her nefeste hücrelerini işleyip sana güç ve güven verdiğini hisset.
Şimdi birkaç soru soracağız. Cevaplar içine dolacak. Fazla düşünme. İlk gelen cevabı al. Hadi sor. Beni eyleme geçmekten alıkoyan nedir? İçine doğan cevabı al. İster cümlenin kendisini, ister gözünün önüne gelen imgeyi, ister sende yarattığı duyguyu al, kuvvetle ve şefkatle tut. Kuyuya bırak. Sonsuz şifa ışığı içinde nasıl kaybolduğunu, çözülüp ışığa dönüştüğünü gör. Tekrar sor. Çocukluğumdan beri içimde taşıdığım yük nedir? Cevabı al, kuyuya bırak. Bıraktığın her cevapla kuyudaki ışığın yoğunlaştığını, cevabın şifa enerjisine karışarak dağıldığını gör. Tekrar sor. Bana kendimi yetersiz hissettiren nedir? Cevabı kuyuya bırak. Kuyuya attığın her cevap şifa enerjisini güçlendirip besliyor. Sana güç, tecrübe ve mutluluk olarak dönüp seni büyütüyor. Son kez sor. Değişmekten korkmama sebep olan nedir? Cevabı al, şefkat ve güvenle kuyuya bırak. Sonsuz şifa enerjisinde eriyip gitmesini, sana tecrübe, özgüven ve güç olarak dönmesini izle.
Kuyunun ağzını şimdilik kapat. Bazı cevaplar henüz gelmediyse ya da bilinçaltının sana söylemek istediği başka şeyler olduğunu hissediyorsan buraya her zaman dönebilirsin. Şimdi tüm kalbinle hissederek tekrar et. Ben olduğum gibi yeterli ve değerliyim. Ben korkularımdan ve inançlarımdan daha güçlü ve büyüğüm. Artık işime yaramayan korkuları ve inançları sevgiyle uğurluyorum. Onlardan boşalan yeri gelişime, değişime ve gerçek potansiyelime açıyorum. Kendimi tüm kalbimle seviyor ve kabul ediyorum. İlerlemek için gerekli adımları atacak güce sahibim. Değişim süreci benim için kolay ve keyiflidir. Kendimin en iyi versiyonunu sevgiyle kabul ediyorum. Hayatın bana sunduğu tüm güzelliklere layığım. Bu muhteşem hayat için ve tüm mucizeler için kendime ve evrene teşekkür ediyorum. Şimdi gözlerini yavaşça aç ve içindeki ışıkla gününe devam et. İstediğin zaman buraya dönebilir, bu çalışmayı tekrar yapabilirsin. Sevgi ve ışıkla.